Hepiniz tekrardan hoş geldiniz, ben Çizi. Bugün sizlerle, evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bugün sizlerle beraber hem e, rank maç yapacağız, bir de ufak bir taktikler vereceğim. Şey hakkında, e, D B kasmak ile alakalı. Unutmayın, Club bize kıyağını yaptı ve günlük, bunu tabi ben görevleri yaptım. Günlük görevlerde iki D B veriyor. Eskiden bir D B veriyordu, şimdi iki D B. Bunları falan her gün yapın bak. Zaten bunu neredeyse yapacağım. Neredeyse değil lan, bayağı varmış. Da neyse. Evet, her gün oynamayı unutmayın. Şunlardan falan Boundary Break özellikle çok fazla yapın. Boundary Break, sonra e, Hidden Ability Evolution, bakın beş D B veriyor. Sonra e, kaç gün lan? otuz altı gün sonra bana on D B verecek falan filan. Böyle. Sonra ise şuradan da birazcık bir taktikler vereyim bakalım. Challenge Road yapın bol bol. Ben zaten yapmadım. Ki zaten e, S D F yani yılbaşına kadar bir yüz elli D B biriktireceğime yüzde bir milyon eminim yani. Ben kendime güveniyorum valla. Ben kendime güveniyorum. yüz elli D B minimum yapacağım yani. Sonra eventlar vardı bildiğiniz gibi. Yeni eventlar falan gelmişti. Nerede lan? Ha, şunları falan yapın, ihmal etmeyin. Şunlar falan. Buralardan gördüğünüz gibi bunları falan da yapın. Story mode zaten bomb ıı, bitmiştir sizin de benim gibi. Sonra Evil Player'leri de yapın ki zaten yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Sonra neredeyiz? Aha, Raid ve Hidden Ability Limit, her neyse işte. <laughs> Onlardan bunları da yapın ha. Bunlar da bayağı D B veriyor. Gördüğünüz gibi zaten buradan buraya kadar complete hepsini yaptım. Sadece nere tamam. Buradan sonrasını yapmamışız. Bunları da yapacağız. Yani yapacağız, evet. D B verme taktikleri <laughs> bu kadardı şimdilik ve her gün e, şey e, lig mod ve online mod yapın. yüzde bir milyon buradan ne veriyor lan? Bir kere yapmıştım. iki D B almıştım. Nasıl mı? Rakip direkt Misaki'nin otuz bir numaralı formasını gördüğü zaman çıkmıştı maçtan. Evet, direkt rank maç. Gördüğünüz gibi Gold üçe tekrardan çıktım yani. En son videoda galiba şeydeydim. Yok, en son videoda Gold üçteydim ama e, P yani rank maç videosu değildi. Online mod değildi. Bu arada on sekiz bond'a çıktım. Sonunda Aoi'nin bondunu da açtım. Evet, hemen basalım. Evet, artık bir bondlarımıza bakalım değil mi?
Bu arada bugün Zero videosu da gelecek. Beklemede olun. Dün video atmadım. Sizce niye atmadım? Çünkü iki gün önce üç tane video attım. Boşuna atmadık yani, değil mi? Bir tatil günümüzde olsun bizim yani. O yüzden de bugün yine iki video geliyor. Beklemede olun. Hadi lan, güçsüz bir rakip ver bize. Güçsüz. En önemlisi Genzo'da kalede Genzo olmaması. Oo, direkt çıktı, direkt. Topukladı <laughs> Genzo'yu gördü. <laughs> Bu taktiği yapın bakın, Genzo'nuz varsa <laughs> bunu yapın abi. Genzo'yu gördükleri an <laughs> kaçıyorlar. Genzo'yu kaptan yapın bakın, unutmayın bunu. Genzo'yu gördükleri an <laughs> kaçıyorlar. Bir de bunları ben anlıyorum, biliyorsunuz mu nasıl? Bunlar şimdi Genzo'dan bayağı önceki maçta tokadı yemişler. <laughs> Şimdi de gördükleri an as**ayım diyorlar ve çıkıyorlar maçtan. <laughs> Neyse, bir D B beleşten geldi. Hadi Gold dört olup bugün Gold dört olacağız ve beş D B de oradan verecek. Klubumuz, canımız, ciğerimiz bize. Der. Siz, sesini de biraz açayım da siz duyun. Geliyordur diye düşünüyorum artık yani, değil mi? Hatta biraz kısayım. De, videodayız değil mi lan? Aynen videodayız. Evet. Oğlum bu ne amına koyayım? Biriniz maça girsin. Genzo'yu gören kaçıyor. Oğlum çok mükemmel bir başlık buldum ha. <laughs> Genzo'yu gören kaçıyor. Oğlum biriniz de cesaretli çıksın lan hadi. Valla mükemmel. Beyler yapın bunu. Genzo'nuz varsa bu taktik tam size göre ha. Bakın beleş D B'leri de kasıyoruz. Tamam bitti mi? Bitti video, bitti. Videoyu burada bitiriyorum. Ve bir daha da bir şey yapmıyorum. beş D B'yi de aldık beleşten. O zaman ben size yine taktikler mi vereyim yoksa rank maç mı gireyim? Gireyim mi rank maç? Bir dakika, ilk önce bir gidip D B'mizi bir alalım. beş D B'yi. Acaba Platinum'a çıktığımızda kaç D B veriyor? Ve en önemlisi de sezon bittiğinde kaç D B veriyor? E ya Mikiyo. Yattane. Hadi lan son, son bir şansımı deneyeceğim ha. Umarım rakip korkup kaçmaz. Hadi lan. Tamam anladım. Genzo kaptan reis bütün topları tutuyor. Billurlarına beton yetmez ama çıkmayın yani, değil mi? Tamam bir rakip daha buldu. Klubumuz, canımız, ciğerimiz bize. Bir tane daha rakip buldu.
Dırıt. Dır. Tamam. Hadi lan çıkma maçtan. Hah. Oha. Burak ne yaptın sen Burak? Burak bir milyon yüz doksan iki K ne Burak? Adam iki yüz K'ya çıkacak. Bondun yok değil mi? Salinas var kalede. Bondu var. Bondu da var ya. Abi bin iki yüz, bin yüz doksan iki K ne? Bir dakika, Türk olduğumuzu anlasın bari. Ha iyi anladı. Burak, Burak içimden geçme de ne yaparsan yap. Allah geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Vallahi bak Schneider orada gördü zaten. Buradan ben bile gördüm yani, oraya atacak. Burak, Burak içimden <laughs> geçti şu an. Ha çalım attı. Oğlum bir de gol atıyor ya. Bu nasıl bir adalet club? Tamam adamın bin, bir milyon yüz doksan iki K takımı var ama gol da attırmazsın be club. Aha ver kaç geliyor. Çok güzel, ver kaç ve gol. yüzde yirmi Sick Master bakalım bir şey yarayacak mı ama bunun intercept'ini de kasmadım ya. Keşke kassaydım abi. Geçti tabi. O Tsubasa tabii ki de o Tsubasa kun. Sürttüremedi bile ya. Kalenin dibinden çıkacak şu an. Hadi. Kim var? Oho, gelen adama bak ya. Allah'ını seversen gelen adama bak. Bu sefer bir tackle yapalım hadi. Çalma atacak bence. Hadi. Yo geçer. Geçer abi geçer. Misaki bu. Hayvandır bu. Kaldırma. Çok güzel. Enerjin de bitti. Şimdi ne yapacağım Burak? Burak, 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 Burak. Momentum daha yüksek ve daha az enerji götürüyor bu. Bence çalım attı. Ha vurdu direkt. Reis ne yaptın ya? Misaki'yi bitirdin ama gol da attırdın. Aferin lan sen reissin. Ama işte Schneider'e geldi. Veya da başka birine senin takımdan. Corner da olur. Corner da olur. Reis onu yapmayacaktın. Oğlum topa daha ayağımız değmedi lan. Bırak. <laughs> Sal lütfen topu. Oğlum bir milyon yüz doksan iki K takım ne? Ben hala onun şokundayım.
Al bak gol geliyor. Ne yapıyorsun Burak? Al kişi daha. Kim at? Kim at? Oo bak. Bak. Bak bu da çok iyi. Oradan ya vuracaksın ya vuracaksın reis. Yapacak bir şey yok. Tackle yaptım, intercept yaptım yani değil mi? Bir zahmet geçme. Acı bize. Oğlum böyle bir takım mı var ya? Adam tabii ki de yeni ama Gold bir işte. Kötü tarafı o. Reisin her şey kasılı ama Gold bir yine de. O Miracle, bunun momentum düşük. Kimerun da. Hadi lan Matsuyama. Ya ama işte biraz uzak ve çaprazdan vurduğun için tutarım gibi geliyor. Oha ne? Oğlum ceza sahası dışı mı burası? E pasifi de çalışmamış. Oha beş yüz doksan iki enerji ne? Ben hiç riske attırmadan direkt bunu basıyorum abi. Hah tuttu. Reis sakin ya, ilk defa ayağımıza top değiyor. At reis bizim Misaki reise. Yardır şimdi. Yardır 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 yardır. Yardır. Casa Grandette. Reis at şuraya. At şuraya. At şuraya. Alev alev. Ama işte Aoi onu alır. Oha lan alamadı. X P'de ha. Reis adamsın ne diyeyim. Takashim babuşum benim. Oha. Sen nereden çıktın lan? Oğlum bu ne? Nerelerden çıkıyorsunuz siz? Zaten istesem de pas atamam. Oğlum siz nerelerden çıkıyorsunuz? Tamam valla bu maç çok heyecanlı geçecek ha. Ondan yüzde bir milyon eminim. Hayatımın en heyecanlı maçlarından biri. Burak'ın bondu biraz az gibi gözükse de total power yüksek Burak'ta. Valla ben bu şeylerden nefret ediyorum ha. At şuraya reis. Aha full power da geldiğine göre. Tackle mı yaptın? Oha tackle yaptın. Ve aldın. Yok artık ya. Ya nedir benim bunlardan çektiğim ya? Bunlardan derken şeyden. Ee, neydi lan bunun adı? Ha Akai'den. Abi to yüzde yirmi Insik Master yani. Hayır. Garip olan tarafı o. yüzde yirmi Insik Master.
Garip tarafı da o işte. Offside'da Offside'da evet. Reis sen buradan ya çalım atacaksın ya çalım atacaksın yani. Diaz'ın da mükemmel senin. Oha vurdun direkt oradan. Reis ne yaptın ya? Ceza sahası içinde bile değilsin. Galiba. Bildiğim kadarıyla. Reis ceza sahası içinde misin? Yok değilsin ya. Değilsin. Hmm. Momentum üç yüz yetmiş beş. Güveneyim mi lan bir R N G? Yok lan ne R N G'si abi? R N G M R N G olmaz ya. Arada on iki K on altı. Ya siktir git ya. Nasıl yiyorsun oğlum bunu? otuz altı K. Abi keşke S bassaydım ya. Onu yemesi imkansız gibi bir şey de neyse. Kaçıncı dakikadayız? Lan çıksanıza ileri. Al bak. Bir bela daha. Ama bence oradan gol olmaması lazımdı ya. Misaki alır. Alır, alır, alır. Oha Schneider offside değil mi lan? Pas var değil mi? Aynen var. Ama Victorino, Victorino'nun bana gol atacağından emin değilim. Atamaz diye düşünüyorum. Ya da atabilir. Pas attı. Muhtemelen. Yok vurdu. Allah Allah nasıl bir taktiğin var Burak senin de. Ne? What? Ha bu nani işte, ne oluyor oğlum? What? Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Ne oluyor oğlum bu maç? Burak ne oluyor? Ben de Burak'a soruyorum ha bu arada. Allah ben direkt Ready'yi verdim. Bondlarıma bakayım. Güzel on sekiz. İkinci yarı biz başlıyoruz. Şov yapacağım. Şov. Şov time. At direkt Rafael'e. Rafael'e at, uğraştırma beni. Mihail'e attı.
Tamam. Kim bu? Kaiser Step. yirmi dokuz kapası var. Reis sakin ya. At Takashi'ye, at Takashi'ye. Intercept normal yapmış ya. Keşke çalım ataydım da neyse. Riski alamadım işte. Tamam şimdi bak çok güzel bir şey yakaladım orada. Geçerse Muko olur. Direkt reis şuraya attır. Şuraya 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 hemen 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 hemen. Misaki koşarsın oraya kadar. Koşarsın, eşek değilsin. Biraz uzağa attım galiba. Yok atmadım. Bak. Oo bak işte X intercept de var. Bu sıkıntı işte. Burada ne yapayım lan? Offside'de mecburen basıp geçeceğiz yani. Bir Rainbow modunu bekliyorum. Vallahi Rainbow moduna kaldım. Attı kritiğe bak Allah aşkına. Alır diğer Misaki bunu. X P'de. Yok lan alamadı. Sürttüremedi bile. Oha. İçerideyiz. İçerideyiz. Aha. Ben buradan vurayım mı lan? İşte en güçlü tarafı blok ol şey intercept olduğu için intercept yapacağını düşünüyorum. Allah çalım attım ha. Of adamsın Misaki. Havadan gel. Oy çok güzel. Hadi gol olsun. Hadi gol. Forvet killer bu Salinas. Hadi bir rainbow. Oğlum iki kere üç kere de arda arda silver kritik attırmazsın ya. Gümüş kritik ne? Bu adamın şu an full power'ı dolmuştur diye düşünüyorum. Basacak adam full power'ı geçecek. Tutacak yani. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
bir bir. İşte o Diaz'dan o golü yemem çok saçma oldu ya. Keşke S bassaydım. İşte insanlar bazen böyle hatalar yapıyor. S bassam mükemmel olurdu da neyse. Şu an ikimizin de full power'ı devam yok. Benimki devam ediyor, hadi. Yani iddiayı çekme <laughs> kendini. Pas var mı lan bunda? Çalım atacaksan benim foul yapma ihtimalim çok yüksek. Bu Nitta haşindir. Nitta haşindir. Foul yapma ihtimali çok çok yüksek. Ama muhtemelen oradan aynen full power basarsın ve verkaç atarsın. Aynen verkaç atarsın. Oo bak benim Mihail'a denk gelsen çok iyi olur Tusu. Veya da Tusu ıı, şeye Misaki'ye. Hadi. Uy çok güzel. Çok güzel, çok güzel reis. X P'de, X P'de buradan geçemezsin diye düşünüyorum. X intercept abi, bir de üstüne full body reis. Bir de statlar da aynı. Full power da var ikimizde de. Hayır yani çalım atsam bile alırım. Oha ama yani. Abi sen de çok zorluyorsun be, Rainbow ne? Ha bana gol attıracaksın yani, o yüzde yüz. Yüzde yüz bana gol attıracaksın Club sen. Club sen bana yüzde yüz gol attıracaksın. Defansa çocuklar haydi Matsuyama Matsuyama. Enerji yok, enerji yok. iki yüz seksen enerjiyle vuramaz. iki yüz seksen enerji vurabiliyormuş ve gol bile attırıyormuş. Ama işte bu voleden zayıf. Ama işte gold var işin içinde. İşin ucunda. İşin ucunda gold var abi. Gold her şeyi çözüyor. Bak otuz K'ya yirmi dokuz K. Momentumlar dört yüz yetmiş altı momentuma üç yüz yetmiş momentum, yani yüz moment, hatta yüz dört momentum fark var. Statta da yine ben öndeyim. Allah Allah bilir yani <laughs> ne diyeyim. Yani yersek de canımız sağ olsun. Gold ama işte gold var, aynen gold var. Preo Misitiaru. Helal olsun lan sana. Kakadaiski da. Helal olsun lan sana Genzo. Adamsın lan Genzo. At top kafalı Takashi'ye.
Tamam. Şu an buradan çıkmamız imkansız gibi bir şey yani. Yani mecburen hepsine çalım bile atamayacağız. Pas atayım. Bir R N G umuduna yaşıyorum. <laughs> Bir R N G umuduna yaşıyorum. Sektir. Çok güzel. <laughs> Bak bunu çok seviyorum abi. Sektiriyor ya. Hani diğer adamınki garanti zaten alacak da sektiriyor. Matsuyama zaten adamın önde gideni. Diğerleri offside abi. Sen buradan ya şut çekeceksin ya çalım atacaksın. Yani çalım atarsın diye düşünüyorum ama şut çektim, ben yine de aldım. Reis çünkü otuz K'ya bir de yüzde otuz mu yüzde elli mi şut killer yani. yüzde elli bir de ha bak. Boru değil, yüzde elli. Aferin lan sana. Reis daha maç bitmedi. Maç daha bitmedi. Şuraya attır. Şuraya attır. Maç daha bitmedi reis. Maç daha bitmedi. Evet. Bu olması gerekiyor ya. Bu olması. Adam tackle'la yüzde yirmi Instinct Master'dan alıyor ya. Böyle olması lazım bak. Hadi bir de verkaç attırdım mı? Bir de verkaç Aoi'yi. Aoi'den bir de verkacı bastım mı var ya üf. Uçarım ben buradan, uçarım. O derece. Bitirmesin sadece club yeter bana. Verkaç atacağım tabi. Ama alır bu. Geçtik, geçtik. Geçtik abi, geçtik. Sadece tek umudum var, bitirmesin maçı o kadar. Sadece maçı bitirmesin o kadar abi. Bir de bu verkaç bayağı ileri gidiyor. Bitirme club. Çok güzel, bir de volelik Ultimate Skydive'ı gömdüm abi. Ultimate'i gömdüm. Gol olsun ama biraz çapraz abi. Çaprazdan vurdum, gol olmam, gol olmaması lazım gibi bir şey. Yok lan, çapraz değil aslında. Aslında. Uy, çok güzel be. Çok güzel be. Rakip de çok iyi ya. Rakibi de çok sevdim bak. Öyle ne öyle her gol attığında hey falan demeyen, işte hava atmayan, white go what falan demeyen birisi. Çok sevdim seni reis, tanışmak isterim. Adamsın. F C Burak. Tanıyorsan e, Discord'dan mesaj at bana. <laughs> Reis adamsın. Seviyorum seni, buradan izliyorsan. Teşekkürler, güzel maçtı. Reis bu arada bu kadar total power'ı nasıl yaptın ya?
Güzel maçtı. Ama işte orada video izlersin, izlediğinde görürsün Diaz, Diaz'ın attığı golün biraz saçma gibi olmasından ama olabilir yani, niye olmasın değil mi? Evet, yine çok dolu dolu bir videoydu. Efsane mük bir videoydu. Adamsınız. Bir an gaza geldim evet. Neyse. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün Zero'da var, unutmayın. Görüşürüz.